Fikstür ortada, fikstür ortada Göktuğ.
Lig de çok önemli. İlk sonra iki haftada bir arkana yaslanacaksın, altı puan geliyor tık tık yani.
Tabii.
Ben sana söyleyeyim, bu fikstüre Giresun'a her hoca gider şu an.
Rakiplerini bekleyeceksin ne yapıyor?
Nedeni, nedenini
Öyle değil mi?
Tabii tabii.
söyleyeyim sana.
Söylesene.
Şu anda başlamıştır hocalar aramaya.
Geçen hafta, geçen hafta, bu haftadan önceki hafta Başakşehir maçı
Oo, neler dönüyordu şu an?
Tabii tabii şu anda.
oynuyorlar. Kendi sahalarında. İlk yarı dört sıfır bitiyor.
Biliyorum. Orada zaten biz tribünlerle bir el kol yaptılar.
Tribün, tribünde söylenenlerden sonra maç bitimi tamam diyor.
Yap, ben, ben o hafta ben bıraktı zannettim o hafta.
El sal. Böyle yapıyor. Hayır, bırakma kararı alıyor.
Aynen.
Yönetimin herhalde ricasıyla bu maça çıkıyor, olmayınca bir daha seyircisinin önüne çıkmak istemiyor.
Ben ben şeye kızıyorum. Bu duygusallık var futbolda ama profesyonel çok ayrı bir şey. Yani orada küfür edebilirler. Biz de çok küfür yedik. Ben de tabii kazandığım maçtan sonra da yedim.
Değil mi?
Eşime de aileme de ettiler. Veya maçtan çıktık, mağlup olduk, neler dediler. Ne yapsaydım? Şimdiki oyuncular çok kırılgan hocalar. E, Giresun'un kalecisi maç içerisinde devre arası golü yedi ya geçen hafta kötü. Ben oynamayacağım dedi.
Onurcan.
Abi şimdi sen takımın para alır almaz bak onlar ayrı konu, onu bilmiyorum. Ödemeler de yapıldı bu hafta Giresun'da. Paralar da ödendi. E şimdi kardeşim futbolda bunlar olabilir. Sen buraya kadar getirmişsin. Niye takımını bırakıyorsun, oyundan çıkıyorsun? Bu hafta da yoksun.
Ben aynı görüşteyim.
Diğer
Alisson, Alisson
Kesin katılıyorum.
kaleciye de saygı duyuyorum.
Ederson da hata yapıyor.
Evet, herkes hata yapıyor.
Tabii tabii.
Hakan Hoca onun için bana alındıysa, gittiyse o da yanlış.
Çok yanlış.
O zaman bunlar bizim dönemimizde oynamış olsalar sahaya
Bu takımı çıkarmış, her şeyini yapmış.
Ben de katılıyorum.
çıkmazlardı.
Değil mi?
Tabii canım ya.
Fenerbahçe maçını bırakmaması lazım.
Bırakmayacaktı yani.
Normalde.
Ben de kesinlikle. Sen yani buraya kadar getirmiş bir Hakan.
Önemli yani.
Belki şöyle bir
altı puanın garanti ondan.
Altan abi bunlar bizim dönemimizde oynamış olsaydılar sahaya
şey, şunlar da oluyor biliyorsun. Bırakıyor da.
Oo.
çıkmazlardı. Bizim yediğimiz küfürler, hakareti koro halinde neler, baskı,
Of.
Bir de o zaman
Ya
stres.
küfür...
Ya tesislerden dışarı.
Süleyman Seba, Süleyman Seba'ya küfür etti ya.
Abi ya o ayrı.
Geçmiş.
Şimdi oraları tesislerden dışarı çıkamıyorduk ya. Tesislerden dışarı çıkamıyorduk.
Tabii tabii. Aynen.
Şimdiki oyuncular görmüyor musun abi?
Ha şu da olabilir.
Güvenlik kolları, kolluk güçleri çok rahat hareket ettiriyorlar.
Ee, hoca istifa eder, yönetim kabul etmeyebilir.
Etmiş ama demek.
Etmiş artık, bitmiş artık o iş. Şimdi o Okan'ın dediği hoca gelir içerideki belki.
Bitti bitti. İkinci kez oldu bu. Bir kere direkten döndü.
<laughs> Söyleyeyim.
He? Ne?
Bir hoca demişti ya, o gelebilir.
Ha ben sana söyleyeyim, büyük ihtimal o geliyor. Şu anda abi inanılmaz derecede telefon trafiği vardır. Başkana var ya, aracılar, onlar bunlar var ya.
Yılmaz Hoca gidemez ama Yılmaz Hoca gitti oraya.
Başkanın yerinde olsam şu anda telefonu kapatır.
Yıl- Yılmaz Hoca faal olarak Malatya'nın hocasıydı değil mi?
Bak şimdi boştaki teknik adamlar ne yapıyor? Aa, fikstüre bak, Kasımpaşa'da iki maç.
Tabii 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 canım ya.
Yani niye gitmiyor abi? Ben de olsam mesela düşünürsün. Çünkü orası kurtardığın an sen şu ana bakıyorsun da düşmüş gibi gözüküyor. Ama bir kurtardı mı buradan?
Ve kurtarma
Bak hoş,
Sevgili başkanım getir
o...
Bu o,
beni bu takım ben ligde tutarım ama <laughs> diplomam yok.
<laughs> Senin diploman yok. Şu, ben sana söylüyorum bak Okan, şu diploma işine önem ver.
Aynen diplomam yok, kusura bakma. <laughs>
al al.
Ya yok, espri yapıyoruz burada da sonuçta yani.
Niye? Oğlum bu işten...
Göktuğ hoşuma giden, hoşuma giden bir
Başkan rahat olması gerekiyor. Çok
Okan sen.
olay gördüm Twitter'da.
gergin olmaması lazım abi.
İstanbulspor'dan ayrılan Osman Zeki Korkmaz Hoca.
Evet.
Manchester City'nin altyapısına falan gitmiş. Manchester City idmanlarına gitmiş bir arkadaşıyla. Yani e, o bazı hocaların böyle kendini geliştirme çabalarını hakikaten takdir ediyorum.
Çok güzel bir yere
Recep
Tebrik ediyorum.
değindi.
Recep Uçar da çok iyi
Aynen iyi yap.
Bak
Evet.
hocaydı mesela.
çok güzel bir yere değindi. Bravo, katılıyorum, hemfikirim seninle ama katılmadığım konu ne anlatabilir miyim?
Evet.
Müsaade eder misin?
Tabii tabii, estağfurullah.
Teşekkür ederim. Şimdi katılmadığım konu abi. Şimdi City'ye gidiyorsun, Barcelona'ya gidiyorsun. Tabii görüyorsun. Abi adamın elinde A klasman oyuncular, A klasman antrenman sahası, A klasman işte malzemeler, her şey en üst seviyede. E senin seçeneklerini elinde bulunduklarınla, onların elinde bulundurduklarıyla aynı şekilde aynı standartlar çalışabiliyor musun? Veyahut da oradan aldıklarını buradaki oyunculara uygulayabiliyor musun? Ya bir gün Del Bosque geldi bize. <laughs>
Heh, başladık galiba.
Ya abi yemin ediyorum beş pas yapamıyoruz antrenmanda.
<laughs> Anlatsana onu.
İlk günler biliyorsun geldiğin zaman antrenmanda böyle şey yaparsın. Toptan biraz uzaklaştığın zaman istediğin gibi hareket edemiyorsun. Çalıma pas yapamıyorsun. <laughs> on pas yirmi pas yapamıyoruz abi Beşiktaş takımda. Bu başlıyor saç baş tutmaya böyle ne oluyor buraya <laughs> falan ben. Sonra tabii geldi toplantı yaptı. Arkadaşlar dedi biz de Real Madrid'de dedi yani bir maçta dedi iki yüz iki yüz elli pas yapıyorduk dedi. <laughs> Siz dedi kırk elli pas yapamıyorsunuz dedi. Yani demek istediğimi anladın mı? Şimdi oradaki malzemeyle buradaki malzeme arasında uçurumlar kadar fark.
Ya ama en azından bilgi alıyor, bilgi alıyor.
Ama başka şeyler var. Hayır, şöyle bir şey diyeyim. Mesela
Heh, heh.
Geliştiriyorsun tamam. Geliştirme konusuna katılıyorum.
çalışmalarda free kick nasıl çalışıyorlar? Kaleciyi nasıl çalıştırıyor? Var mı bir mekanik çalışmalar var?
Yok bir şey. Tabii canım ya bunu herkes yapmalı. Tabii tabii.
Ortayı nasıl çalışıyorlar?
Aynen.
Yani oradaki çalışma tekniğini gör.
Şimdi bak oradaki çalışma sen or, ha, oradaki teknik direktörleri getiriyorsun abi.
Oyuncu seviyesi farklı olabilir.
Aa şöyle hoca böyle hoca teneke bağlayıp gönderiyorsun ona. <laughs> Bizim abi coğrafya uymuyor.
Ya tabii tabii bizde şu, sen e, maçtan sonra şeyden e, idman sahasından eve giderken dayak yemeyeceğinin garantisi yok yani.
Tabii tabii tabii.
Ama bak bu ben niye Osman
Anladın mı? Biraz onlar da var yani.
Bu yüzden katılmıyorum yani kusura bakma.
Zeki Korkmaz'ın takdir ettim, Hikmet Karaman'ı takdir ederim. Benim on tane Şampiyonlar Ligi finalim var. dokuzunu seyredebildim. Birinde içeri giremedim stada. Maçı Milano'da seyredemedim.
Nasıl giremedin ya? Senin gibi adam.
Hikmet Hoca orada çıkmıştır ama.
Giremedim işte. Yani dokuzunu seyrettim. Bir de maçlardan sonra basın toplantısına giderdim. Klopp'un Dortmund Bayern maçından sonrakini işte Mourinho ne Şöyle yapalım, biraz gripim.
Vallahi tebrik ederim seni. Vallahi tebrik ederim.
<laughs> Geçirmeyeyim sana.
Zaten geçen bulaştırdın bize, bir haftadır kendime gelemiyorum ya.
Hayır.
Daha buradan Göktuğ abi.
Şunu
Yo
Tokalaşıyorsunuz abi.
yani ben işimi yaparken şunu düşün.
böyle hepimiz öksür şey girdi abi.
Mesela kolum e, ameliyat oldu. O ameliyatlık oldu. Euro iki bin sekize gidip on yedi tane maç seyrettim.
Oh maşallah.
Helal olsun.
Avusturya, İsviçre.
İşte o yüzden tebrik ediyorum seni abi.
Tamam da ama teknik direktörlerin de bunu yapanını çok takdir ediyorum. Adam işinin içinde. Burada başarılı olur olmaz. Evren bu işleri biliyor. Yani bazen çok iyi gidersin, bazen de ne yapsan olmaz.
Ben bilmiyor muyum abi?
Efendim?
Ben bilmiyor muyum?
Yok yok şey olarak.
Hayır. Sen bak sana o zaman açık yorumumu söyleyeyim.
Katılmadığım için ben bilmiyorum galiba. Katılsaydım biliyordun derdi.
Sen teknik direktör için tehlikeli yönlerin varmış. Yani e,
Tabii tabii.
<laughs> Ne gibi?
oyun için sen kendin diyorsun.
Gizemli bir adamım ben abi. O yüzden belki sana
Hayır
Ya ben
böyle daha çözememiş olabilirsin beni.
ya biraz biraz hayır kendine eğer profesyonelliği daha iyi yaşasaydın Sergen Yalçın gibi daha üst düzeyde A milli takımda ha evet
Abi şu anda burada oturmuyorduk yani. Yanında oturmuyordum bunu
ya yok şöyle bir
belki
yaşamış olsaydım.
şey.
Avrupa'ya transfer yapardım. Biraz daha o evet.
Futbol öyle bir şey ki yani aslında hedeflerimiz, e, hayallerimiz bizim tabii ki oluyor.
Doğru söylüyorsun.
Ben gittim hoca olacağız dedik. Diploma, antrenörlük şeyi yaptık, tudor olduk. Okan'ı da çağırdım. O da abi geleceğim edeceğim işte.
Tabii çağırdı beni.
Oğlum yazıl gel buraya söylüyorum.
Nasıl gitmez abi? Ben inanamıyorum ya yani ben şurada böyle bir futbol kariyerim olacak.
Oraya gelmedi, ben buraya geldim, burada buluştuk. Yani olacak iş değil baktığında. Hani bizim hedefler
Ben ben futbol kariyerim yokken niyetlendim bir ara biliyor musun?
dedim ona. Yalvardım. Sana da
Yokladım.
Gel
söyledim ya.
Evet evet
beraber gidelim gitmeyelim.
Seninle de konuştuk.
yokladım.
Gidelim beraber.
Ha benim çünkü hani amatör kariyerim olduğu için çok
Göktuğ ben de geleceğim dedi.
Bak işte bir ekip
Ya futbolu bak
dolmuyor yani.
kuralım abi.
Tabii.
Bak.
Ama ya bu yaştan sonra bana zor ya.
konuşmak harika bir şey. Bak futbolu konuş
Ama niye öyle diyorsun abi?
Ben artık futbol
Müthiş bir...
futbolu konuşmak harika bir şey.
direktörü olurum belki bırakırsam.
Tamam çok güzel de abi.
Bak bu evet.
Biz oynamışız ya artık orada yaşamamız da gerekiyordu aslında.
Tabii ki canım. Aynen abicim. Kesin. Ben ya bak ben üç büyüklerde birinde oynayacağım.
Yani anladın mı? Yani onun üzüntüsü var ama imkanlar yok abi.
Git kardeşim hala gençsin ya.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi gidin Allah aşkına ya.
Ama bak şimdi bir medya
Yazık kendinize yazık etmeyin ya.
Önünde çok etken var abi.
kuruluşu bir medya kuruluşuna giriyorsun.
Eğer birbirine uyum sağlıyorsan üç dört beş yıl çalışabiliyorsun. <laughs> Futbol takımı öyle değil ki üç ay sonra adam sana diyor ki teşekkür,
Tabii tabii. Heh.
Ama sen bak şöyle bir
O
teşekkür ederiz.
şey.
Bir anda
da var bir de.
Bak tekrar söyle.
boşta kalıyorsun yani.
Bavulla eve dönüyorsun
Evet.
Ay ya gidersin alta.
abi bir ay sonra.
Alacağını alamıyorsun.
Ama
Yok
Ama şimdi
abicim.
T F F'ye gidiyor bilmem.
ama bir şey soracağım. Orada üç ayda aldığını burada on yılda alamazsın ama. O açıdan da bak mesela.
Ha, onları bilemem.
Evet işte onu diyorum bir kere.
O açıdan da bak.
Onları bilemem ama.
Yani
Abicim bak
Tabii tabii o da öyle.
onu bir söyleyeyim sana.
onu diyorum, böyle bir imkan varken böyle bir şey sen bir de yap, sen yapmışsın kardeşim.
<laughs>
Sen bir kere kafada iki sıfır öndesin ya. Sen o diplomayı al. iki sıfır önde başlıyorsun yani.
Abi Del, Del Bosque, Tigana,
Abi biz
E tamam işte.
Lucescu, Ersun Yanal yani çok önemli teknik adamlarla
Bak konuştukça
bak onlar
çalıştım
konuştukça batıyorsun hala durduğun için yani.
ayrı. Teknik direktörlük.
Şu anda öyle
Mesela
Onlardan bir şey aldım yani.
değil mi abi?
Okan'la biz mesela bir takıma gidelim. Biz üç hafta sonra kovarlar.
Yok ama ben sana
Ya fark etmez abicim
Abi
bir şey söyleyeyim.
bak.
kovarlar.
E, sevgili
Şöyle
Yok ben sana
Evren siz
biz e, abi prensip
ben katılmıyorum. Çok
doğruyu yapın bak.
değil
başarılı olur.
Doğru birdir abi, öyle bir şey yok.
karıştı, çok karışıyorlar.
Sen kovulursun, o kaybeder.
İstediğin bir takımı almak önemli. Yani ben biraz yani tam istediğin olmaz da bir ortası olsun.
Hayır hayır öyle.
Şimdi abi B grubuna gittin, üçüncüye gittin. Seni rahat bırakmıyorlar. Tabii ki orada da başarılı olmak önemli.
Ya yapacaksın abi, fark etmez.
Yaparım, yaparız.
Mesela Arda başarılı olur mu sence Eyüp'te?
Yani bilmiyorum şu an için e, şey bir takım aldı. Çok tecrübeli bir takım ama çok riskli bölümde aldı yani. Aslında avantajlı bir bölümdeydi. Bir maç kazanması gerekiyordu. Onu yapamadı.
Ha.
O da azaldı süre şimdi. O ama orada üçüncü olursa ihtimal az gözüküyor.
Evet, evet.
O zaman çıkma şansı var bir tek. Final oynayacak çünkü üçüncü olan.
Şu anda Pendik, Pendik biraz daha avantajlı.
Ama şu an net bir şey söyleyemiyorum. Yani Arda çok iyi teknik direktör ol- olacağını ben hissediyorum, biliyorum. Ama burada bu takımı çıkartır mı şu an onu göremiyorum. Yani şu an var.
Evet ama Arda'da bir potansiyel var, o kesin.
Ben,
Bence
O yüzde yüz.
bence biraz yardımcı hoca gitmeliydi.
ben Arda'nın M R
Mesela bazı hocalar bunu yapsaydı daha iyi.
Neyse onlar gö- görelim isterseniz.
Ekibini bilmiyorum.
ben mesela Arda'nın check-up yaptım.
Ekibi nasıl?
M R'ını çektim. Arda bana göre ilk teknik direktör değil de çok iyi sportif direktör olur.
Yok yok teknik.
O futbolcuyla hayır hayır şu anlamda diyorum futbolcu e, futbolcuyla yönetim arasındaki bağ çok iyi olur diye.
Ya bize Türkiye'de sportif direktör diye bir şey yok Altan. E, Altan diyorum şey Okan. Yani Türkiye'de şöyle bir şey. Yani sportif direktör olamaz. Yani neden olamaz? Arda olamaz yani. Çünkü Arda mesela nasıl Aykut Kocaman Daum'un sportif direktörü falandı bir şeydi. Sonra olmadı ya o iş. Hani işte o yüzden diyorum teknik direktör potansiyeli olan birinin
Ama önceden de teknik direktördü hoca.
Arda'nın Arda'nın bak bu gelişinde e, hani ben onunla konuşmadım da e, yanındaki ekibi çok önemli.
sportif direktörlüğü bence söz konusu olamaz.
Bilmiyorum kim. Bak bu ilk gelişte çok önemliydi.
Ha.
Onu iyi doğru yaptıysa olur. Öbür türlü kendi ilişkileri çok iyi. Diyalogları, insan ilişkileri, oyuncularla anlaşır, halleder. Ama kadroda ona yardımcı
Ya müthiş bir tecrübe, futbolculuk kariyeri var.
Tabii tabii canım ya.
olacak. Fikir
Tabii bence
Messi'nin takım
birliği alacak.
aynen bence ol,
arkadaşı yani. Daha ne olacak?
Daha ne olacak?
olacak bir
Messi, Neymar, Suarez.
Ya Messi abi gerisini tamam bir kenara Messi.
aynen aynen. Bence Arda olacak. Ben adım gibi eminim Arda'nın olacağına.
Ben de oluyor eminim.
Ee, ama tabii ne zaman olur, ne kadar olur, nerede olur, tam belki Avrupa'da olur. Ben onu diyorum. Sen bugün git kardeşim. Sen Beşiktaş'ta oynamış adamsın. A, diplomanı al. Ha sonra seni bilmem ne spor kovdu. Fark etmez abi, git işte sonra sen City'ye git. Şey, ya daha bak yaşın kaç?
Okan,
Çağıran olur mu?
Senin yirmi sene olur abi.
Çağıran olur mu?
anlayamadım mı halen daha?
yirmi sene önün var senin ya.
Çağıran olmaz. O yüzden gitmiyorum.
yirmi yirmi beş bak bugün Fatih Terim, şey, Şenol Hoca yetmiş yaşında değil mi abi?
Tabii canım.
Şimdi şimdi
Sen kırk yaşındasın. otuz sene var senin önünde ya.
şimdi niye
Onlar bırakmaz abi.
Ya o bırakmaz, sen alırsın.
çağırmazlar?
Ölene kadar.
Şimdi şimdi niye çağırmazlar biliyor musun?
otuz sene var, otuz sene.
Ben şimdi niye çağırmazlar biliyor musun abi? Ben şimdi üç bak şimdi ben
Bir takımda çalışmayacağım mı abi?
Diploması yok abi. Niye çağırsın?
hani diplomam yok. Diplomayı alsam bile niye çağırmazlar? üç üç altı sistemin mucidi olduğum için abi. Onunla ilgili sen belki o hikayeyi bilmiyorsun. Sana anlatırım.
Abi o üç üç altıdan sonra bütün yöneticiler şimdi hani on iki kişi futbol oynanacak ya öyle o
Tabii. Şimdi
<laughs>
plana göre ondan dolayı
on iki kişiliğe döndüğü zaman o zaman futbolun gerçekten
Ya
inanmıyorlar.
çok iyi teknik direktör olurum.
olur abicim, olur olur.
Ya bir gün bir yayında derim böyle bir muhabbet olduğu zaman da.
Sen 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 sende kafa var. Ben bilmiyorum, ben sana söyledim. Ben şey reçeteyi yazdım. Alıp alma bak sana kalmış. Çalış al kardeşim işte.
Ama ben buradan başka bir şey de çıkartıyorum yani.
Hakkınız yok mu abi?
Göktuğ yollamak istiyor herhalde seni Okan.
Evet, tabii, yok, yok, yok. Abi söyle, açık açık söyle ya. Rahatsızsam ben giderim, sorun değil. <laughs>
Ben senin iyiliğin için söylüyorum abi.
Ya işin esprisi doğrusu aslında o.
Ya ben
Evet.
Biliyorum abi sağ ol.
bak bir şey olmayan kariyerimle gittim işte kulakları çınlasın. Bak Levent Bıçakçı bizi dinliyorsa bir gün işte yirmi sene önce falan gene böyle şeydeyiz. E, Gündüz Tekin ona önce gittim. O hiç Gündüz amca Allah rahmet eylesin hiç şey yapmadı. Dedim ki abi ben dedim hani Galatasaray Lisesi iki yabancı değil işte Beşiktaş altyapı işte amatör şu bu falan ama o, o biliyorsun amatörde on seneyi doldurman lazım. Yani direkt alabilmek için. Bizde öyle bir şey yok. Ben bırakmışım erken. O olmaz mı olmaz dedi. Sonra Levent Bıçakçı'ya söyledim. Böyle böyle dedim abi yani biz faydamız mı olur dedim zararımız mı olur? Bayağı kafaya koymuştum o zaman yani. Ondan sonra aa dedi bunu da düşünelim düşünelim. Adamcağız da iki ay sonra <laughs> bu şeye gitti başkanlığa gitti onun da. Ondan sonra ben de tam hiç düşünmedim ondan sonra. Bir daha da bırak.
Ya şimdi bir yerlere...
Üzülüyorum ama keşke.
Sen, sen bir anı anlattın. Tam teknik direktörlük değil ama şöyle bir şey de benim başıma geldi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Erol Aksoy'un sahibi olduğu bir spor gazetesi vardı. İlhan Uzundurukan da genel yayın
Ha Hürriyet'te.
Ha, evet.
yönetmeniydi.
Biz de yazardık araya oraya.
Spor gazetesi. Daha bu fotomaç fanatik falan yoktu.
Evet aynen.
Ondan önce tak diye bir şey yayınladılar.
doksan, doksan altı falan. doksan beş doksan altı.
Fantazi futbol. Telefonla kuruluyor. Telefonla takım kuruyorsun ama sezon boyu o takım gidiyor. Gerçekte onların attıkları goller, oynadıkları şeyler, asistler, kırmızı kartlardan da şey yapacaksın, puan alacaksın.
Biliyorum puan alıyorsun.
Bir defa kuruyorsun. Telefonla ben de kurdum. yirmi bin kişi kurmuş, başvurmuş. Neyse son haftaya gelindi. Son haftada da benim kadromda mesela Boliç var, Yusuf var, Galatasaray'dan Beşiktaş'tan oyuncular var falan. Bursalı. Ya Oğuz abinin gol atması lazım, Oğuz Çetin'in. Ya da işte Yusuf'un asist yapması lazım. İkinci olanda da Yusuf var aslında. Bir şey olmuyor. Oğuz abinin gol atması lazım. Son hafta Gaziantep maçını iki sıfır Fenerbahçe kazandı. seksen küsürüncü dakikada Oğuz abi de kafayla gol attı.
O.
Ben bin dokuz yüz doksan dört yılında iki buçuk milyar lira kazandım.
O şey, ödül kazandın.
Evet.
Oo,
O paranın
Ne para ya?
vay vay.
o paranın yüzde on sekizini vergi verdim.
Vay vay vay.
on bin dolar bir e, spor yazarı bir arkadaşım var. Ona verdim. Yani o da takıma ortak falan saydım.
Yani o para on bin dolar kaç para maşallah.
Dünya para.
İzmit'te de bir ev aldım kendime.
Tabii tabii maşallah.
Düşün yani bak.
Vay vay neymiş abi helal olsun.
Evet iki buçuk milyar.
Sen en büyük parayı sen kazanmışsın teknik direktör.
Evet.
İkinci yıl, ikinci yıl gene yapıldı ama Erol Aksoy'un iflas durumları falan olunca ikinci parayı alamadı.
<laughs>
Beni aradı hatta. Altan Bey ben alamıyorum falan diye. Ben öyle bir para kazandım bu
Aa.
Biz Altan abi aslında ekibi alabiliriz.
fantazi futbolda.
Tabii tabii.
Altan baksana şeymiş.
Ama ben ciddi söylüyorum bu işe. Bak bu, bunlar futbol, her şey
Aramızda en iyi parayı o kazanmış teknik direktörlükten.
Altan abi scout, scout.
illa futbol oynaman gerekmiyor. Belli bakış açıları falan ciddi fikirler alıyorsun.
Scout'un başına.
Ama ben
Ben zaten şöyle.
Paylaşımcı olmak lazım.
spor yazarım. Yok şey değilim, spor yazarım.
O ayrı bir konu. Ya ben hani öylesine diyorum.
Aynen.
Sizin baktığınız açıdan bak.
Niye ararım seni? Bir bilgi alırım.
Ha olabilir tabii.
Ne var onda?
Tabii tabii. Onlar bak.
Bir şey sorabilirim. Ben mesela Göktuğ'u ararım hoca olsam.
Hayır her her zaman, her zaman, her zaman, her zaman.
Vallahi ararım Göktuğ'u.
Ama ama başka bir iş elimden gelmez.
Yemin ediyorum seni de ararım.
Yani spor yazarlığından başka, baş öyle
Evet. Yok aynen.
Yok abi şu var. Şunu, de,
gerçek.
Ya biz bile tabii biz artık otuz senemizi vermişiz.
şunu derim şunu. Maç biter.
Tabii tabii.
Göktuğ dedim nasıl görüyorsun? Bak sen de ne yaptık burada?
Tabii.
Ha ayrı mesele tabii canım, o dediğin gibi.
Sana, sana da sorarım aynısını. Neydi hata?
Yapıyor zaten hocam.
Neyse inşallah olursunuz abi. Bence yazık. Yani ben neden hep çeşitlilik, nasıl hakemler için söylüyoruz? Ben de genç, futbol oynamış sizin gibi değerli insanların ben olmasından yanayım. Çünkü başka isimler var, onlar gelecek. Sizi yollayacak.
Tamam, teşekkür ederiz abi.
<laughs> Evet, o zaman bu akşam bu kadar diyelim isterseniz.
Evet.
Bu akşam bu kadar diyelim isterseniz.
Evet.
Ee, çok ağzınıza sağlık. Bakalım e, kupalar, işte e, önümüzdeki hafta sonu yine birbirinden zorlu hem küme düşme hattı hem e, şampiyonluk mücadelesi. E, heyecan devam edecek. Yine arkadan biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi, UEFA Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi, orada da çok güzel maçlar var. Onları da canlı yayınlarla önümüzdeki hafta ekranlara getireceğiz. Yani her zaman olduğu gibi e, dolu dolu futbol için T V sekiz buçuk sizlere farklı alternatifler sunuyor diyelim. Tekrar ağzına sağlık diyerek sevgili yorumcularımıza mutlu geceler dileyelim. Hoşça kalın.